Tek nokta ders kapsamında pompa emme basma hattı ekipmanlarını tanıyacağız. Tesiste neredeyse her bölümde pompa ve uygulamaları bulunmaktadır. Akışkan cinsine ve basıncına göre bazı ekipmanların tipleri değişse bile genel olarak şekilde görüldüğü gibidir. Pompanın emiş hattındaki ekipmanları şu şekilde sıralayabiliriz. 1. Manometre. Emiş hattında istenilen basıncın olup olmadığını kontrol etmemizi sağlar. 2. Vana. Emiş hattında istenilen debi ve basıncı ayarlamayı sağlar. 3. Pislik tutucu. Hattan gelen pislik ve katı partiküllerin pompa ve prosese gitmesini engeller. 4. Kompansatör. Pompanın oluşturduğu titreşimi sönümleyerek sarsıntısız bir çalışma sağlamaya yardımcı olur. Pompanın basma hattındaki ekipmanları ise şu şekilde sıralayabiliriz. 1. Kompansatör. Pompanın oluşturduğu basınç ve debi sebebiyle oluşan titreşimi sönümlemek için kullanılır. 2. Çekvalf. Pompa vasıtası ile basılan akışkanın geri dönmesini engeller. 3. Vana. Pompanın debi ve basıncını ayarlamak için kullanılır. 4. Manometre. Pompanın istenilen basınçta bir akışı sağlayıp sağlamadığı kontrol etmeye yarar. Bu ekipmanların diziliş sırasını şekildeki gibi inceleyebilirsiniz. Bu ekipmanlar birlikte pompa sistemini oluşturur. Basma ve emme hatlarının supportlar ile iyi bir şekilde desteklenmesi, hattın sarsıntısız çalışmasında çok önemli bir faktördür. İmalatlarda bu noktalara dikkat edilmelidir. Pompaların emiş ve basma ağız yapılarının incelenmesi başka bir TND konusu olup bir sonraki derste incelenecektir. Güvenli çalışmalar dilerim.